Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Her ne kadar BIST yüz endeksimiz artıda kapatmış olsa da, her ne kadar halka arzlarımız tavan serisine devam ediyor olsa da, şu on bin puan üzerine artmadıkça, hani o dirençleri aşmadıkça yükselmeyen borsa acaba düşer mi diye tedirgin olmuyor değiliz. dokuz bin dokuz yüz yirmi bir puanda kapatmış BIST yüz endeksimiz sıfır nokta on yedi puan yükselişte. Ama şöyle bakıyoruz, öyle BIST otuzlarda afaki yükselişler yok. Alves tabana gitmiş. Yani iki gündür yükseliş gösterdiğimiz, gördüğümüz Alves'te taban gördük. Bugün kötü olmuş. Şöyle baktığımda Gündoğdu birinci tavanını, Kıraç Galvaniz ikinci tavanını gerçekleştirdi. Tabii Kıraç Galvaniz'de sabah saatlerinde gerçekleşen o değişik durumlar, o tavandan satış yemesi, artı beşlere tekrar tabana gidip tekrar yükselişe geçmesi, tekrar tavana gitmesi ve yüzde yüz on sekiz el değiştirme oranına ulaşması bir günde gerçekten bir hayli fazla. on beş milyon lot tavanda alış emriyle kapattı bugün Kıraç Galvaniz. Birçok kişi acaba işte çorbacılar gitti, küçük yatırımcı gitti, bundan sonra tavan serisi daha uzun sürer diyor ama arkadaşlar yüzde yüz on yedi bütün lotlar hemen hemen yani oransal olarak satılmış, el değiştirmiş sayılıyor. Biz de satmadık, hala duruyor elimizde. Ve yeni maliyetler bir nebze yükseldi ama çok alan kişiler, çok alan kişiler yarın öbür gün yüzde on yirmi karla, yani ikinci tavanda, üçüncü tavanda satmaya başlayabilir. Dikkatli olmakta yarar var. Kıraç Galvaniz'de biz henüz satmadık. Tutuyoruz, bakalım ne olacak. on beş milyon lot tavanda alış emriyle kapatmış. Gündoğdu Gıda'da ilk işlem günde yüzde bir nokta yetmiş bir el değiştirme oranı var. İlk gün için biraz fazla. Ve dört milyon üç yüz on dört bin lot alış emriyle kapatmış tavanda. Güzel. Gündoğdu Gıda'nın daha çok fırın ekmek yemesi gerekiyor. Bakalım bugün S P K'dan yeni bülten gelecek mi? Bakalım bugün S P K'dan gelen bültende öğlen saatlerinde sizlerle paylaştığımız hangi şirketler onaylanır? Bizim beklediğimiz şirketler mi gelir, yoksa şöyle yine küçük yatırımcının hoşuna gitmeyen herhangi bir G Y O gibi, inşaat gibi. Bakalım, takip edeceğiz. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.